Aydın'ın Didim ilçesinden bütün takipçilerime ve bu videomu tesadüfen izleyen herkese <laughs> selam olsun. Yeni bir video ile tekrar beraberiz. Küçük bir yürüyüş yapalım hem de sohbet edelim diyorum. Bugün hava sıcaklığı on dokuz derece civarındaydı gündüz. Şimdi akşam olmak üzere ve hava bulutlu. Birkaç gündür, geçen birkaç gün içinde havalar İstanbul'a yağan kar nedeniyle soğumuştu burada da. Elbette eksilere düşmedi. Geceleri daha da elbette soğuk oluyor. Bu bulunduğum yerde Didim'de arkadaşlar. En fazla düştüğü hava sıcaklığı, gecenin hava sıcaklığı benim gördüğüm dört dereceydi. dört dereceye kadar düştü. Artı dört dereceye kadar diyorum. Ve böyle bir hava var burada. Güzel bir hava birçok yere göre. Finlandiya'da eksi yirmi beşler, otuz beşleri görüyorlar. İzliyorum. Medyadan izliyorum. Sosyal medyadan izliyorum yani. Böyle bir durumdalar ve hava esmeye başladı. Ben ne zaman video çeksem şu mikrofonla sorun yaşıyorum. Rüzgar vesaire. Bir de bu mikrofon kayıtlarını hiç beğenmiyorum arkadaşlar. Bir sürü mikrofon denedim. Metalik ses geliyor bunda da. Kimisinde ses kalitesi iyi ama arka planda hışırtı geliyor vesaire geliyor. Neyse, amatörce yapıyoruz bu işi. Yapacak bir şey yok. Elbette iyi kalite mikrofonlar muhakkak bulunur ama bizler onları alabilecek durumda değiliz. Kamu yararına veya <laughs> umum yararına işler yapıyoruz burada. Öyle diyebiliriz. Kendi kendime ben birazcık teselli edeyim. YouTube videolarımı yapmam için kimse bana ne zorluk çıkarıyor, ne zorluyor, ne de destek veriyor. Öyle diyebilirim. Tek destekçim sizlersiniz. Onu da ayrıca belirtmek isterim. Finlandiya ile Türkiye arasında elbette gelip gittiğimizde bazı farklılıkları daha iyi fark edebiliyoruz, görüyoruz. Bazen bakmakla görmek arasında fark olduğunu biliyorsunuz. Ben ilk geldiğim zamanlarda bu farkı anlıyorum. Sonradan bizler de buraya uyum sağlıyoruz. Aynı şekilde Finlandiya'ya gittiğimde ilk şöyle bir ay içinde oraya uyum sağlarken o farklı olanları biz görebiliyoruz. Ondan sonra herkes, her şey normal geliyor. Bir tanesi gene fark ettiğim konulardan ve bir de elbette medyada, sosyal medyada, Finlandiya medyasında bu haber yapılmış. O haberi ve karşılaştırmayı sizinle paylaşmak istiyorum. İnternet, bakınız ben aktif olarak interneti kullanan birisiyim. Sosyal medyaya, YouTube'a videoları yüklüyorum. Bu videoların yüklenmesi Saatler alıyor. Saatler almasının <laughs> sebebini anlamış değilim. Öyle normal bir internet hızına sahip olduğumu da biliyorum. O kadar çok yavaş olmaması gerekiyor ama Finlandiya'da bulunduğum, yaşadığım yerde temel internet, yani en düşük interneti kullanıyorum ben. Buradan daha hızlı yükleyebiliyorum bütün videolarımı. Burada ise hem biraz daha fazla fiyat fatura ödediğim halde üç aşağı beş yukarı daha da hızlı olması gerektiği halde maalesef hızlı değil. O altyapıyı maalesef oluşturamamışız ülkemizde. Onlarla ilgili bir anladığım kadarıyla bir sitenin yapmış olduğu bir araştırma var. Çok kapsamlı bir araştırma yapmışlar. Ufak konu olarak görebilirsiniz bunu ama aslında hiç öyle küçük konu değil. Herkes elbette ihtiyacı doğrultusunda bunları düşünür. Ne gereği var? Öyle olsa da böyle olsa da fark etmez diyebilirsiniz internet hızları hakkında. İnternet hızlarının bir araştırması yapılmış Avrupa'da ve dünyanın birkaç ülkesinde, belli başlı ülkelerinde fiyatlarıyla ilgili araştırma yapılmış. Artı hız, en önemli olan hız, ondan alınabilen performans yani. Biz sıradan insanlar için benim demin anlattığım gibi benim için önemli olan videolarımın çabuk yüklenmesi. Siz başkası için başka bir konu olabilir. Artık bunlar mesleğe göre değişmektedir. İnternet hızı herkese göre önem taşımaktadır. O kişinin kullanmasına göre hızı çok önemlidir arkadaşlar. Bazı konularda elbette bizim gibi sırada insanların kullandığı şeyler çok önemli değil gibi görünebilir ama aslında önemlidir. Firmalar için önemli bu, ticaret için önemli bu vesaire için bunları sizler değişik sektörlerde faaliyet gösteren sizler daha iyi kendi açınızdan değerlendirebilirsiniz. Ben birkaç açıdan değerlendirerek bu konuyu değinmek istiyorum. Laf salatalığı yapmak istemiyorum. Aslında bir yürüyüş yapmak istiyorum. Sohbet niteliğinde olacak ve yapıcı, doğruları yapıcı olarak dile getirmek istiyorum. Muhalefet yapmak falan değil amacım ya da ülkemizi kötülemek hiç değil. O amaçla kesinlikle yapmıyorum. O herkes vatanını sever. Biri çok sever, biri az sever. Onu biz bile bilemeyiz. Nasıl ölçeceğiz ki? Bir elimizde alet yok onu ölçebilmek için. O yüzden kimseyi bu şekilde sınıflandırmayın. Sınıflandırmanın yanlış olduğunu ben düşünmekteyim. Çünkü elimizde bir cihaz yok ölçebileceğimiz. Sadece şöyle diyebiliriz. Temel değerlerde bizler birleşebiliyor muyuz? Eğer temel değerlerde birleşemiyorsak zaten o bizden birisi değildir. Onun amacı hizmet ettiği kişiler, kurumlar, her neyse nereye bağlıysa onlardır. İnternet hızı hakkında ülkemizde hiç de böyle olumlu bir haber veremeyeceğim. Yapılan haberi sizlerle olumlu olmasını çok isterdim ama maalesef değil. Avrupa'nın bütün ülkelerinde hız testi yapılmış ve Finlandiya bunda Avrupa'nın en hızlı internet hızına sahip ikinci ülke. Birinci ülkeyi de söylemek isterim. İsveç. Bu NATO ile bizim gündemimizi bugün bile meşgul eden İsveç. İsveç'te dahi İsveç yani İsveç'te internet Avrupa'nın en hızlı interneti bulunmakta. Ülkemiz maalesef, kendimizi teselli edelim bari. Bunu niyet okuyarak veya kinayen olarak söylediğimiz düşünmeyin. Gerçekler bunlar. Yumuşatmaya çalışıyorum. Nasıl yumuşatacağımı da bilmiyorum. Çünkü ülkemizde bu konular manipüle ediliyor. Birisi gerçeği söyleyince hemen niyet okunuyor vesaire. Onun kötü niyetle yaptığı gibisince damgalar vuruluyor. Bu konuda böyle düşünmeyin. İlk önce onu söyleyeyim. Avrupa'da en yavaş internet ülkemizde maalesef en yavaş doksan yüze yakın bir ülke. Diğer başka ülkeler de var. Biz doksan kusuruncu bir ülkeyiz. En sonuncuyuz yani yüze yakın yapılan araştırmada ve bu değerler hakikaten çok büyük. Aradaki fark çok büyük. Bakın Finlandiya ile bizim aramızda hakikaten üç dört kat bu yükleme konusunda, internetin hızı konusunda fark var. Bunlar üç dört saniye çok gelmeyebilir size. üç dört saniye de değil. Finlandiya'da üç kusur saniyede yükleniyor. Türkiye'de on kusur saniyede yükleniyor. Yani yedi saniye, herhalde altı saniye daha geç bizim istediğimiz, gezdiğimiz sayfalar yükleniyor. Biz kendi açımızdan bunu düşünüyoruz ama bunun etkileri çok büyük. Ülkemiz için büyük, insanlarımız için büyük. Bunlar diğer başka konularda etki yapıyor. Yani zincirleme, domino etkisi yapıyor. Biz neden yavaşız? İnternetimiz niye yavaş? Bizim bu telekom altyapıyı, bu sektörde faaliyet gösteren firmalar neden bu konuda hiçbir şey yapmıyorlar? Artık sorunlar kimse. Bu konuda neden yapılmıyor? Anlamış da değilim. Öyle ucuz bir internette kullanmıyoruz ülkemizde. Arkadaşlar bayağı da iyi para alıyorlar. Türkiye'deki internet hızının yavaş olmasının sebebi olarak altyapı deniliyor. Yani altyapıdaki o çok eski otuz yıllık otuz yılı geçen bakır kablolardan ileri geldiği söyleniyor. Diğer türlü onlar eğer halledilirse, ben öyle anlıyorum en azından, internet hızımız normale dönecek deniyor. Öyle ben kabul ediyorum. O haberden onu anlıyorum. otuz yıl, otuz kusur yıl geriye doğru gidin arkadaşlar. Özal zamanına rast geliyoruz. Hatta daha öncesidir o, otuzdan fazladır. Çünkü bir proje başlayınca bitince dört beş yılda bittiğini düşünürsek tam da Özal'ın başlattığı o bu <laughs> iletişim ile ilgili, bizim telefonlarla ilgili yapmış olduğu hamleler zamanında altyapı yapılmış. Öyle görünüyor yani. Çok eski otuz yıllık denilince o tarihlere rast geliyor. Demek ki Özal'dan sonra bu firmalar veya devlet kimse sorumlusu çok fazla bir şey yapmamışlar altyapıya yönelik. Zaten onları görüyoruz biz. Burada da nereye baksanız sokakta herhangi bir yere bakın görürsünüz. Darmadağın her şey. Telefon o dolapları vesaireler suda giriyor, oksitleniyor da, açıktan da gidiyor. Allah'a emanet yani birçok yerde. Ama şunu da belirtmek isterim. Biz yaptık mı en iyisini yapıyoruz ama yapmayınca da işte böyle otuz yıl, kırk yıl hiçbir şey yapmadan devam ediyoruz. Bizim genlerimizde var bu maalesef. Buradaki konutlara dahi baksanız bakımsız görünüyor. on senelik, yirmi senelik konut her neyse yıkılıp gidiyor. Yıkılmadan önce bir şeyler yapmaya çalışıyoruz. Bakım nedir bilmiyoruz. Periyodik olarak, düzenli olarak bir şeyin bakımını maalesef yapmıyoruz. Hepimiz öyleyiz. Para gitmesin diyerek çalıştığı müddetçe her şey veya idare edebildiğimiz müddetçe idare etmeye çalışıyoruz. Öyle bir alışkanlığımız, kültürümüz yok. Biz evleri bir kere yapıyoruz, sıfırlıyoruz. otuz sene, kırk sene bir çivi dahi çakmıyoruz. Gerçi çivi çakılmaz bakılan eve de. Yani hiçbir şey yapmıyoruz evimize veya binamıza, her neyse bakımını yapmıyoruz. Ondan sonra bu böyle bir zihniyet her konuda var bizde. Yayılıyor yani. Biz kendimizi ele veriyoruz böyle. Muhtemelen bu altyapı, internet altyapısı da böyledir. Böyle olduğunda zaten inanıyorum ben. Periyodik olarak hiçbir kablolar değişmesi vesaire yapılması gibi, bakım gibi bir şeyler yok. Biz sadece bozulunca onu müdahale ediyoruz. İşte geçici bir çözümle gene çalıştırmaya gidiyoruz. otuz kırk senelik kablolar ve bunun altyapısından bizden para olan bu şirketler kimse artık bakın aldıkları parayı cebe atıyorlar veya nereye atıyorlarsa atıyorlar, o onların sorunu. Elbette kazanacaklar ama şimdi vermedikleri, düzgün vermedikleri bir hizmetten niye para alırlar? Niye başka ülkeler bu şekilde değil, bizim ülkemiz böyle? O da değil, yaptıkları sorumsuzluğun bakın bedellerini biz bilmiyoruz, görmüyoruz ama internet çağındayız biz. Borsalar internet üzerinden dönüyor. Her şey ticaret internet üzerinden dönüyor. Bu bir saniyelik, iki saniyelik gecikme demek bir sürü sıradan borsada oynayan, örnek veriyorum sadece, sıradan insanların para kaybetmesi demek. Sizler iki saniye, üç saniye, dört saniye, altı saniye geç gittiğini düşünün işleminizin. Satmak istiyorsunuz veya almak istiyorsunuz, yapamıyorsunuz, para kaybediyorsunuz. İşte Bu sadece somut, herkesin anlayabileceği bir örnek. Daha başka konular da var ticari olarak. Bunlar bizim kaybettikçe biz enflasyon olarak bize yansıyordur. Muhakkak yansıdığına eminim çünkü şirketlerimiz başarılı olamıyor dünyada. Bu hız sorunu sebebiyle rekabet çok büyük. Hepimiz de bunları biliyoruz. Sizler Google'da bir arama yaptığınızı düşünün arkadaşlar. Bir iyi fikriniz var. Bu iyi fikrinizi var mı, kimse yapmış mı diye internette arama yapınca Google bunları kaydediyor. O fikrinizi siz gönüllü olarak Google'a vermiş oluyorsunuz. Bu kadar basit. Herkesin bunları düşünebilecek zamanı yok. Bunu devlet düşünmesi lazım. Veri güvenliği vesaire bunların hepsi düşünülmesi lazım. Avrupalı düşünüyor. Devlet hangisini düşünmelidir? <laughs> Vakti mi var diyenler olabilir. Değil. Devletin işi odur arkadaşlar. Bunları düşünmek zorunda, yapmak zorunda. İşte biz de bunları talep etmek zorundayız. Ama edemiyoruz. Ülkemizde burası Türkiye diyoruz ve buna razı oluyoruz. Ah, benim gibi işte kral çıplak diyenler bir iki tane çıkıyor aramızdan. Bunları hiç bıkmadan, usanmadan dile getirmemiz lazım ki hani bir söz var, ben ona inanırım. Birisine kırk defa deli dersiniz o deli olurmuş. Gerçekten doğru bu söz. Yani ne kadar çok ne kadar çok tekrarlarsanız o sağlıklı birisini dahi deli yaparsınız. Deli olduğunu inandırırsınız anlamında. Ben de o taktikle gidiyorum. Yani tekrar ediyorum, tekrar ediyorum. Artık bunun normal olmadığını anlatmaya çalışıyorum. Benim söylediklerimi de birileri artık duyar, bu yayılır diye düşünüyorum. Ben doğru bildiğimi söylüyorum. Elbette bu bildiğim benim. Bu doğru bildiğim yanlış da olabilir. Onları da elbette değiştirme, değiştirebilirim yani. Herkes aynı olmak zorunda değil. Doğduğumuz gibi biz bile aynı kalmıyoruz. Büyüyoruz, yaşlanıyoruz. Saçlarımız da aynı kalmıyor. Bıyıklarımız da aynı kalmıyor. Vesaire vesaire. Yani biz durduğumuz yerde sabit çok fazla durmamamız lazım. Konjüktüre uymamız lazım. O dün doğru olabilir ama bugün yanlış olabilir. Bunlara bizim uyum, entegrasyon sağlayabilmemiz lazım. İnternet hızı içler acısı arkadaşlar. Maalesef burada altyapıdan sorumlu firmalar var. Altyapıyı maalesef kendi evimde dahi kabloları taşımaları daha sağlıklı bir şekle sokmalarını istedim ama hiç dilekçe verdiğim halde hiç kimse bir şey yapmadı burada Didim'de. Geldiler bir kere, direği nereye dikeceğimi söyle dediler. Sanki yetkili benmişim. Belediyenin arazisine direk dikme <laughs> iznini ben veremem ki, bu işler bana ait değil. Maalesef böyle olunca da bunu bahane edip dönüp gittiler. Bir de utanmadan dediler ki zarar görürse kablolar siz sorumlusunuz. Ben dedim ben hiçbir şeyden sorumlu değilim. Siz öyle derseniz Ben de benden izinsiz bu kabloları bu binama, binaya bağladığınızdan dolayı da ben de sizden, ben de size böyle derim dedim. Yumuşatarak elbette. Öyle deyince ses çıkarmadılar elbette. <laughs> Aslında bundan kavga bile doğardı yani. Yani tartışma bile doğardı. Artık cümleleri ben dikkatli seçmeye çalıştım. Çünkü öyle o derse ben de böyle derim size dedim. Öyle diyorum demedim. O bile çok arasında nüans farkı çok fazla arkadaş bunu arkadaşlar bunu ifade etmenin. İnternet hızımız çok yavaş arkadaşlar. Bu bizim muhakkak ekonomimize etkiliyordur diye düşünüyorum. Benimle aynı fikirde misiniz? Bunlar nasıl çözülür? Fikirleriniz nedir? Yorumlara yazın. Yorumlarınızın hepsini ben dikkatle okuyorum arkadaşlar. İnternet fiyatları hakkında, internet fiyatları o kadar çok pahalı değil ülkemizde ama kağıt üzerinde orta seviyede öyle diyebilirim. Ama dediğim gibi biz almadığımız hizmetin parasını ödediğimiz için, yani hızlar çok düşük olduğu için yani bu defa onun ucuz olması veya bedava olmasının hiçbir anlamı kalmıyor. O yüzden o fiyat konusuna ben girmek istemiyorum. Çünkü alakası yok. Almadığım bir hizmet ucuz olsa ne olur, olmasa ne olur. O yüzden girmiyorum yani. Önce bir hızını arttırsınlar da ondan sonra fiyatlara geliriz. Altyapı yok. Sizler otuz kırk yıldır aynı altyapıyla hizmet veriyorsunuz. Yani hiçbir gideriniz, altyapı gideriniz olmadan milletten para topluyorsunuz anlamına gelir. Elbette hiçbir altyapı yatırım yapmıyorlar demiyorum. Mecbur olduklarını yapıyorlar. Te- elektronik teknolojiyi getiriyorlar ama altyapı kablolar maalesef yenilenmiyor. Onu yapmayınca da ne yaparlarsa yapsınlar. Ama ülkemize ben öyle zannediyorum ki bu altyapıdan sorumlu kişiler büyük kazık atıyorlar. Bunlar bize hayat pahalılığı vesaire olarak geri dönüyor. Bir şekilde geri dönüyor diyorum. Siz de aynı fikirde misiniz? Somut örnekler verirseniz ben çok memnun olurum. Ben şimdi size bir tane örnek göstermek istiyorum. Burada internet yapımız, internet altyapımızın içler acısı olmasına bir örnek olarak bu şekilde olursa hem dışarıdan müdahale etmesi çok kolay, bunu hepiniz de biliyorsunuz. Böyle şeylere veri güvenliğini bizim devletimizin düşünmesi lazım. Yani bu ülkede bazı şeyleri yapmak çok kolay, hırsızlık vesaire, bunlar çok kolay arkadaşlar. Ama bizim toplumumuz Allah'tan bu şekilde çok insanlarla dolu değil. Bunları Avrupa'da yapın, bu kapıları açık bırakın, zannetmiyorum o ülkeden eser kalır yani. Bizim hırsızımız dahi, hırsızımız dahi biraz insaflı, yani katilimiz dahi insaflı bizim. Onu demeye çalışıyorum. Eğer bunu Avrupa'da böyle bırakacaksınız, hiç vallahi iliklerine kadar emerler diyorum. Hiç affetmezler. Zaten Avrupalı böyle olduğu için bütün önlemleri alabilmiş. Burada bu önlemler alınmıyor.
Sebebi çünkü bir şey olmuyor. Zaten biz de söylüyoruz, bir şey olmaz diyoruz hiçbir şeye. Olunca da bizden başka ağlayan, sızlayan olmuyor arkadaşlar. Maalesef böyle. Bugün çok fazla laf kalabalığı, laf salatası oldu galiba. Umarım canınızı sıkmamışımdır. Ben bu internetle ilgili hemen şurada bir iki örnek vereyim. Kabloların gittiği, telefon kablolarından geliyor biliyorsunuz. Özal zamanından kalan, Özal zamanından kalan altyapıyla biz internetimizi kullanıyoruz. Dünyayla rekabet etmeye çalışıyoruz. Bakın arkadaşlar, bahsettiğim olay bu. Her şey açıktan gidiyor. Hala daha. Onu demeye çalışıyorum. Şöyle bir takip edelim. <laughs> Hangi devirde yaşıyoruz bilmiyorum. Hatta bir sadece internet değil arkadaşlar. Elektrik telleri bile direklerle taşınıyor elektrik burada. Hakikaten <laughs> bunlar ilkel kalmış şeyler. otuz yıl önce, kırk yıl önce belki bunlar moderndi, en iyi teknolojiydi ama o otuz yıl önceydi. Bakın internet, telefon kabloları nasıl gidiyor arkadaşlar. Allah'a emanet. Bunlar gidiyorlar. Birisi oraya gidiyor. Neyin nereye gittiği belli değil. Güzel bir örnek olmuştur diye düşünüyorum. Bakın. Çam ağaçlarının arasından vesaire vesaire gidiyor arkadaşlar. Böyle bir şey. Bir videomun daha sonuna geldik. Didim'den hepinize selamlar, sevgiler. Kendinize iyi bakın, üşütmeyin. Havalar size göre soğudu, bana göre serinledi. Ben çok memnunum bu havadan. Çok sıcağı seven birisi değilim. Yaz aylarında pek ülkemize gelmeyi tercih edenlerden birisi hiç değilim arkadaşlar. O yüzden bu kış ayları benim için Finlandiya'nın yazı, zaten gerçekten de Finlandiya'nın yazı neredeyse böyle oluyor. Elbette orası da biraz sıcak oluyor ama onlar öyle çok sıcak olsa zaten ülkemize tatile gelmezler yaz aylarında. Ülkelerinde tatillerini geçirirler. Çünkü sonuçta Finlandiya'da büyük bir ülke, çok görülecek yerleri var arkadaşlar. Veya onlar orada tatil yapmasalar bile başka turistler, yabancı turistler oraya tatil yapmak için giderler. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Didim'den hepinize selamlar, sevgiler. Videomu sonuna kadar izlediğin için sana teşekkür etmek istiyorum. Abone olmuşsundur umarım. Gerekenleri yapmışındır. Yorumlarınızı bekliyorum. Takipte kalın, sağlıcakla kalın, esen kalın, hoşça kalın.